Bakın küçük bir misal anlatalım. Dünya ile olan irtibatımızı resmetmek adına. Adamın teki arabayla gidiyor. Arabası kendi hayatı, gittiği yol, hayat yolu. Giderken birisi diyor ki dur. Bakın şöyle düşünün. Bu arada gidiyor kendi hayatı ya. Hayatınızda kim olur? Eşiniz olur, çocuklarınız olur. Arabanızda size ait olan hayat arabası. Peki hangi yolda gidiyorsunuz? Dünya yolunda gidiyorsunuz. Dünyada böyle giderken biri diyor ki dur. Hayırdır? Diyor ki beni arabana al. Diyor ki sen kimsin? Niye alacağım? Çoluk çocuk var arabada. Diyor ki kardeşim ben parayım. Bensiz bu hayat olmaz. Doğru mu? Vallahi doğru. Diyor ki kardeşim ne demek ya? Sensiz olur mu? Hanım çoluk çocuk geçin bakayım arkaya. Gel kardeşim ön tarafa şöyle. Oh muhabbet koyu. Şimdi parayla muhabbet ede de gidiyor. Fakat biraz sonra biri diyor ki dur. Hayırdır? Kardeşim beni arabana al. Sen kimsin hemşerim? Araba dolu görmüyor musun? Kardeşim bak o yanındaki para var ya, ben olmazsam o erir. Ben ticaretim veya mesleğim. Oo doğru. Sen sürekli gelir kapısısın. Bu eriyecek gidecek. Doğru. Gel kardeşim sen ön tarafa. Sen arkaya sıkış bakalım. Gel gel kardeşim ön tarafa. Ay maşallah. İyi artık araba şenlendi. Muhabbet koyu. Giderlerken hayat yolculuğu devam ederken dur diyor bir pirifani beyaz sakallı ak sakallı dedem. Buyur. Dedeciğim hayırdır? Diyor ki evladım beni de arabana al. Dedeciğim ben, <laughs> ya sen kimsin? Diyor ki evladım ben dinim din. Ben olmadan bu hayat olmaz. Sen beni. Oo din baba <laughs> maşallah din baba. Bir iniyor öyle bir sarılıyor. Ah benim din baba. Çok seviyorum seni. Mis gibi de kokuyorum maşallah. Çok saygım var. Benim dedem de hafızdı zaten. Ama din baba görüyorsun araba ağzına kadar dolu. Ben seni nereye alayım? Sen şimdi camiye git. Ben Ramazan'da, Cuma'da, bayramda seni ziyarete gelirim. Tamam din baba? Kusura bakma arabada yer. Hadi bakayım maşallah güle güle. Atlar arabaya ve yolculuk devam eder. Din baba camiye, o dünyaya. Biraz sonra bir bakar barikat kurulmuş. Mecburen durur. Ne oluyor ya falan derken kapı açılır. Hadi bakalım hemşerim gidiyoruz. Sen de kimsin abi? Hemşerim yol bitti. Buraya kadar. Dünya serüveni bu kadardı. Ben Azrail. Atta gidiyoruz. Abi ne diyorsun ya? Ama ya ben daha yeni gelmiştim. Ne yenisi aslanım? Senin haberin yok. Yolculukta neler oldu neler. Muhabbete daldın herhalde. Hadi bakalım gidiyoruz. Ya ben şu hanımı alsam yok bu ticareti parayı onları bıraktı. Sen din nerede oğlum? Sana o lazım. Hey, abi 5 dakika geride kaldı. Geri vites o da yok. Yandım.
Dini camiye kilitlersen camide ölme ihtimalin kaçta kaç? Kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat anlayışında dini camiye, mescide kitlemek değil, hayatın her alanını almak vardı. Hayatına dini alırsan ölüm geldiğinde dinle beraber güzelce gidersin. Ama dini belli gün, gece ve hayatın belli alanlarına hapsedersen kaybettiğin gündür. O gün ne yaparsın? Oturur, eyvah, ah vah edersin. Hatta şu hitabı işitirsin. وَقِيلَ مَنْ رَاقَ وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ. Kim bu hastayı iyileştirecek, bu ölüm hastasını? Ve kişi artık ayrılık vakti geldiğini anlar. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ اِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ. Ayakları birbirine dolaşır da Rabbine geri dönüşü olmayan yolculuğu başlar. Kardeşim, hayatına Rabbini her anda almanın yolu da 24 saatini Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme benzetmek de mümkün. Her işini, her işini hanımefendi mutfakta çalışırken, evinde çocuğunla muhatap olurken, ev işlerini çekip çevirirken, dışarıdaki insanlarla muhatap alırken Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin zevceleri, sahabe-i kiramın hanımları, Veliyullah'ın büyükleri nasılsa öyle olmayı hedeflemeli. Beyefendi, evde ailenle irtibat kurarken, dışarıda işinde ve ticaretinde kararlar verirken, evliliğini yapmayla ilgili fikir yürütürken ve günlük hayatını tanzim ederken Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme göre tertibini yapmalısın. İşte o zaman o hayat yolculuğunda, o arabanın içinde Muhammedur Resulullah olacak, o arabanda Allah'ın dini olacak, din baba seninle rahat rahat ölebilirsin işte o zaman. O zaman yol bitti, korkma.